Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle 5'in katları artı 2 ilmek olarak bir düz bir ters yaparak ve şöyle 3 milim olan şişimle örgüme başlıyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir tane düz ördüm. 3 tane ilmeğimin şöyle üçünü birlikte aldım. Şöyle kestim. Tek ilmeği düşürdüm. Tekrar şişime aldım. İçinden 1, 2 ve 3. Yani eksilttiğimi tekrar arttırdım. Bir tane düz ördüm. Tekrar 3 ilmeğimi alarak kestim. Tek ilmeği düşürdüm. Hemen bu tek olan ilmeğimin içinden şöyle 1, 2 ve 3, yani eksilttiğimi arttırdım ikinci kez. Tekrar şöyle kenarlarımda şöyle pat olarak yaptım arkadaşlar. Sizler böyle yeleklerinizde istediğiniz şekilde pat kısmını uydurabilirsiniz. Yani arttırabilirsiniz. 3-5 şeklinde bebek yeleklerinde, özellikle yeni doğan bebek yeleklerinde şöyle sırası gelen tüm ilmeklerimi ters ördüm. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Birbirinden farklı iki şiş tığ işi olarak battaniye ve yelek olarak örgülerini bulabilirsiniz. Şöyle sırası gelen tüm ilmeklerimi düz örerek devam ediyorum. Modelimin arka yüzüne döndüğümde sırası gelen tüm ilmeklerimi ters ördüm.
Modelimin ön yüzüne döndüğümde şuradaki bakın modelimizi bir kez daha beraber kuralım. Kenar ilmeğinden sonra bir tane düz örüyorum. Tekrar şu 3 ilmeğimin üçünü birlikte düz ördüm ve kestim. Tekrar eksilttiğimi şöyle 1, 2 ve 3. Bir tane düz ördüm. Tekrar 3 ilmeğimden bir ilmek çıkarttım. Tekrar içinden şöyle pardon özür diliyorum. Tek ilmek çıkarıyorum. Önce kesiyorum. Sonra içinden şöyle 3 tane ilmek çıkarıp 1, 2 ve 3. Bakın bu şekilde oluşturuyoruz. Ben şöyle hazırladım sizler için. Kolay, ajurlu, kendiliğinden şöyle çizgilerin, desenlerin ortaya çıkması gerçekten çok farklı durdu. Herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.